Hoş geldin. Öncelikle kısa bir özürle başlamak istiyorum. Birlikte Dil Öğrenelim serisine başladıktan sonra 2 hafta boyunca sizi neler yaptığımdan habersiz bırakmak biraz çirkin oldu. Ama ne zaman Arapça çalışmaya başlayacak olsam bunu da göstereyim, bunu da bilmeliler, işlerine yarayabilir diye düşünüyorum. Bu sefer video çekmeye koyuluyorum ve konuşacağım şeyleri daha önceden ayarlamadığımdan çok fazla zorlanıp çok fazla zaman kaybediyordum. Sonunda ne Arapça çalışabilmiş oluyorum ne de elimde bir video oluyor. Ben de çalıştığım süreci kaydedip daha sonrasında üzerine ses ekleyerek size daha kısa ve daha düzenli bilgiler vermeye karar verdim. Genel olarak yabancı bir dil nasıl öğrenilir sorusuna değinmek istiyorum. Çünkü birçoğunuz ben öncelikle kelime ezberliyorum, daha sonra cümle kurmaya geçeceğim. Siz ne düşünüyorsunuz diye sorular soruyorsunuz. Ben önce cümle kurmanızdan taraftarım. Kelime haznesi zaten daha sonra kendi kendine gelişiyor. Öncelikle cümle kurmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz günlük olarak hayatta aksiyonlarla, eylemlerle konuşuyoruz. Kalktım, uyuyorum, gelecek, bitecek gibi konuşuyoruz. O yüzden ne kadar çok eylem öğrenirsek aslında o kadar çok cümle kurabilecek, konuşabilecek hale geliyoruz. Peki bunda neyle başlamamız lazım? Örneğin ben size ben konuşmak, sen dinlemek, o yazmak şeklinde bir konuşma yapmıyorum. Aksine ben konuşuyorum, sen dinledin, o konuşacak şeklinde hem kişiyi hem de zamanı belirtiyorum. Demek ki benim nihai amacım eylemde kişiyi ve zamanı belirlemek. Ben şahısları, kişileri bilmem gerekiyor. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Geçtiğimiz günlerde harflere değindikten hemen sonra ben, sen, o'yu öğrendim. Biz, siz, onlara henüz değinmedim. Daha sonra bunlarla kullanabileceğim sıfatları, kelimeleri ezberlemeye çalışacağım. Ve bunları da işte 5 kere ev yazayım, 5 kere de Arapçasını yazayımdan ziyade kendim cümle kurayım. En azından nasıl kullanıldığını görürüm ve cümle kurabildiğim için de daha bir hevesleniyorum açıkçası ben. Daha hızlı ilerlerim diye düşünüyorum. Arapça ilk başta konuşmaya nasıl başlarım, nasıl selamlaşırım diye düşünüp bugün bu konu üzerine çalıştım. Sadece Arapça açıp dinlediğim zamanlar da oluyor. Arka planda sürekli Arapça açık tutmaya çalışıyorum ama bugün yazarak ve tekrar ederek çalışmak istedim. Size de çalışırken mutlaka sesli bir şekilde çalışmanızı öneriyorum. Sanki yanınızda biri varmış gibi çalışın ya da bir başkasına o konuyu anlatmaya çalıştığınızı düşünün. Böylelikle daha fazla tekrar edeceğinizden hem telaffuzunuz güçlenir hem de başkasına anlatmaya çalıştığınızdan o konuya biraz daha hakim olmanız gerekir. Kayfa haluka? Merhaba, merhaba. Kayfa haluka? Kayfa haluka? Kayfa Fi kayfa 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 ha lu haluka ha luka kayfa haluka. Böyle biraz ahmakça göründüğünün farkındayım ama ne kadar çok tekrar ederseniz o kadar iyi olur. Ben de videonun bu kısmını kesmek istemedim. Yalnızken çalışmaya çalışırsınız. Bi kon demek, ile demek yani. Hayır, iyi demek, hayır demek. Ben hayırlayım, iyiyim diyor yani. O yüzden ben hiç üşenmeden 5 dakikalık bir tanışma videosunu durdura durdura 20 dakika boyunca karşılıklı konuştum.
Şuraya yazayım. Ana bi hayır. Ana bi hayır. Hayır. Bi ile demek. Hayır. İyi demek.
Ana bi hayır. Ente bi hayır. İyi misin olur herhalde. İyi demek. O zaman ente ile ne demek? Hayır ile. Ente
It is for male.
ana bi hayır. Ana ben demek. Hayır iyi demek. Bi ile demek olsa ben hayır ileyim, ben iyiyim, iyilik ileyim demek istediğini düşünsek. O zaman sen iyi misin diye sorsam, erkeğe soralım mesela. Ente bi hayır olur mu acaba diye bunu birine sorayım.
وأنت كيف حالك؟ وأنت كيف حالك؟ It is for female.
Ve ente keyfi haluki.
It means and how are you? The difference is the last.
Bu da kadın için olur. Ay, bunları yazmamın sebebi ezberlemek istemiyor oluşum. Ezberlemeyip içine girmeye çalışıyorum çünkü kelimelerin ne nereden gelmiş onu görmeye çalışıyorum. Ma, ma, as-salama. Nasıl yazacağım şimdi? Ma, ma, ka, ah, ma. Ya sanki böyle işte davar gidiyormuş gibi ma. Mesela yani. Esselam.
No. Na. No. Mesela evet demek na. Ben bugün ne öğrendim? Selamlaşmayı öğrendim. Selamlaşmayı öğrenirken de bunları ezberden ziyade nasıl yapılıyormuş, nereden geliyormuş onu öğrenmeye çalıştım. Kendi kendime bir konuşma yapayım mesela. Merhaba ya da Esselamu Aleyküm ve Aleyküm Esselam. Bu A biraz daha gırtlaktan ama henüz beceremiyorum. Kayfa. Kayfa değil tabii ki bu kef, kaf değil. Kayfa haluka. Ana bi hayr. Ve ente kayfa haluka. Ente no ana bi hayr aydan. Şükran. Ma'as-salama. Ma'as-salama. Merhaba. Merhaba. Kayfa haluka? Ana bi hayr. Ve ente kayfa haluka ya da kadınsa anti kayfa haluki. Ana bi hayr aydan. Şükran. Ma'as-salama. İlel liqa. Ma'as-salama. İlel liqa. Kişi zamirlerini, kişileri öğrendik. Ben, sen, o'yu öğrendim sadece. Şimdi bunlarla alakalı cümleler yapabilmek istiyorum. Sen kimsin? Ben Dilan. Ben yorgunum. Sen mutlu musun? İyi misin? Değil mi? Hem soru cümlesi, hem olumlu cümle, hem de olumsuz cümle çalışacağım. Olumsuz cümleyi daha önce söylediklerine göre olumsuzluk eki biraz daha sıkıntılı oluyormuş Arapçada. Belki onu sonraya bırakırım ama en azından soru sorup cevaplayabileyim istiyorum. Gidip Türkçesini yazacağım. Türkçesini yazdıktan sonra Arapçasına bakacağım ve işler nasıl değişiyormuş bunlar üzerine bir çalışma yapacağım. Herhangi bir kitap takip etmiyorum şu anda. Aslında çok fazla insan bana kitap gönderdi, kaynak gönderdi sağ olsunlar. Ama ben telaffuzla çalışmam gerektiği için kitaplara göz atıyorum. Daha sonra YouTube'dan ya da çeviriden sesli olarak dinleyip nasıl telaffuz edildiğini öğrenmeye çalışıyorum. Siz de herhangi bir dilde aynısını yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Yarın da aynı şekilde çalışmayı düşünüyorum. Sizlere de umarım daha fazla sık sık video atabilirim. Böyle yararlı oldu mu onu da bilemiyorum. Herhangi bir kanaldan yorum şeklinde olabilir, Instagram şeklinde olabilir. Bana bildirirseniz çok sevinirim. Ya da 1000 aboneyi geçmişiz. Hepinizi kocaman kocaman öpüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.